Baby, why you call me? Do you feel alone? Mm. I know that you miss me, but you are so dumb. You know that I'm here, I'm here. Come when you want. You know I always pray.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evet.
Bugün böyle bir vlog sanırım yani.
Şu an evet böyle bir vlog.
Evet.
Böyle bir vlog mu peki?
Yani.
Aynen öyle bir vlog. Ee, şu an Büyükada'dayız. Ee, bir otelin çekimlerini gerçekleştiriyoruz. Müthiş çekimlerini gerçekleştiriyoruz tatlım.
Gerçekleştiriyorum. Bir anda mail yazar gibi.
Tabii. Ee, güzel. Ben bu işte vlogun introsunu yapacaktım. Yapmadım. İşte şu an saat kaç? altı, yedi.
Aa, bilmiyorum.
Bayağı ben on birde on ikide buraya geldim. Hatta birde pardon. birden altıya kadar hiçbir şey çekmedim kesinlikle. Vlog namına. Ama olur, bir şeyler yaparız. Ben ne yaptım ne ettim onlardan bahsederim falan filan. Gelin size manzarayı göstereyim bir de. İnanılmaz küçük, küçük, çok küçük bir manzara. Gelin bakayım. bir, iki, üç. Hop bir de. Ha, bak orada bak tam bak, görüyorsunuz mu şu an? Ben buraya büyük ihtimalle bir crop yaptım. O crop'tan da denizi gördünüz. Bu kadar. Hadi. Evet. Lay lay.
Ama sonra sen de gir.
Ben girersem seni te- teşvik, seni takip eder.
Beni, beni takip ediyor.
Beni takip ediyor mu? Beni takip ediyor musun?
Etmiyor bak, beni algılıyor. Ha ha.
Ben, ben algılamıyorum. Ben de geleyim, ben de geleyim. Ben de geleyim.
Ben dur ben çıkayım dur.
Beni bul. Bulmuyor beni. Beni almıyor.
Tamam dur dur. Şu an masayı çekiyor şu an.
Beni se beni sevmiyor. Şerefsiz.
Şimdi bize çeksene. Vlog konuşalım.
Şerefsiz, sen nasıl beni çekmezsin lan?
Konuşalım. Konuşalım.
Evet arkadaşlar, bugün ben bu anlamsız bir anda ciddiyim.
Vlog. Vlog. Yani gerek var mı?
Hayır.
Biraz bisiklet sürdük. Ben yoga yapmaya çalıştım. Ya da daha doğrusu yoga pozu vermeye çalıştım. Ee, çok çok başarılı olmadı.
Oldu biraz.
Olmadı çok da.
Biraz oldu.
Biraz minik.
Biraz oldu.
Ee,
Ee, çünkü ben yol yanlış yola götürdüm bizi. Bok gibi bir mekana gittik.
evet.
Yok canım falan der insan. Evet.
Evet ama yani alakasız bir yere çıktık bir anda. Sağ, şeye çıktık ya, iskelenin oraya çıktık.
Çok ayıp.
Şimdi bilmiyorum yokuş yukarı nasıl çıkacağız.
Ben diyorum ki yüzelim eve gelelim.
Falan.
<laughs> Yokuş, yokuş yukarı çıkmaktansa buradan yüzsek üç buçuk <laughs> saate çıkarız Kartal'a.
Buradan Kartal'a geçebiliriz gayet. Bisikletlerimizi çeksene.
Bisikletlerimizi çekeyim. Dön bakalım.
Niye?
Bisikletlerimiz şurada.
Bisikletlerimizi park ettik, duruyorlar.
İşte park, park oldular onlar.
Aynen. Şimdi sosis yiyeceğiz.
Evet. Bu da önemli bir detaydı.
<laughs> Sosis tava ve çay.
Sosis yiyeceğiz şimdi. Aynen öyle.
Arkada kediler bağırıyor.
Kediler bağırış wow.
Oha.
Falan bayağı bağırıyorlar ama yani. Bunu siz de duydunuz büyük ihtimalle hani.
Bak bak geldi bak, şerefsiz geldi. Ve gitti.
Bak bak gidiyor. Göremediniz siz. Olsun, canınız sağ olsun.
Neyse kapat bari.
İyi hadi kapatalım. Biz mama yeriz şimdi.
Biz evet, sosis yiyeceğiz. Tekrar ısrarla belirteyim sosis yiyeceğimizi.
Ondan sonra ee, belki sabah görüşürüz sizinle. Belki hiç görüşmeyiz. Bu vlogda asla olmaz. Hiçbir şey görünmüyor. O kadar geniş açı ki gerçekten. Şurada giden bir şey var.
Bir nokta olarak görünüyor değil mi şu an?
Aynen. Ben onu zoomlarım belki.
Ve Çamlıca Kulesi görünüyor ama yani.
Kesinlikle zoomlamadım.
Bunda bile Çamlıca Kulesi görünüyordur şu an.
Çamlıca Kulesi'ni kısaltın abi. Delirtmeyin beni. Falan bir anda böyle. Tüm şeye böyle, tüm ülkeye kafa tutuyor böyle. Kısaltın lan.
Buraya koyma.
Burayı kesinlikle koymadım. Ya da hiç umurumda olmadı, koydum direkt. Ben tutuklandım zaten <laughs> videodan sonra.
Silivri'de soğuktur.
Evet. Ona da yeni bir şey bulmak lazım ya. Ee, ne denir? Yerine geçebilecek şeye ne deniyor? Yeni bir türev mi? Türev değil de işte alternatif, evet.
Alternatif.
Türev alternatif hiçbir alakası yoktu ben gerçekten. Türkçe bilmiyorum. Yeni bir alternatif bulmak lazım. Silivri soğuktur yerine.
Kafanı, kafanı öpeyim senin.
Kafamı öp. Silivri soğuktur'un alternatifi ne olabilir?
Bunu burada düşünelim ama.
Tamam.
Uzun uzun.
Düşünelim. Buldun mu? Bulamadın mı?
Silivri.
Ya Silivri değil yani. Komple mekan da başka bir şey olacak.
Silivri esebilir falan. Eser.
Evet.
<laughs>
Ee, bitti. Hadi görüşürüz. Falan anlam, anlamsız bu. Kahvaltıya geldik. Önce çekeceğiz bunları. Ondan sonra da bak şöyle bir şey.
Yiyeceğiz. Sinek var.
Bunları önce çekeceğiz, sonra yiyeceğiz. Sinek var. Her yerde sinek var. Çok güzel hayat.
Isırıldım.
Müthiş hayat. Müthiş. Otelin çekimleri tamamlanmak üzere. Vallahi bakalım. Ufaktan bir iki tane şey kaldı. Onları çekeceğiz. Sonra yani sanırım birkaç saat içinde de gideceğiz. Hadi bakalım. Göreceğiz. Saçlarım da bok gibi olmuş. Neyse.
Ee, evet. Şu an vlog çekiyorum. Evet. Ee, ne demem gerekiyor mesela ki?
Hiçbir fikrim yok. Ne yaptığımızı anlat.
Şu an e, evet detay fotoğrafı çekiliyor şu an. Kitap, çay falan masalarda dolaştırıp onları çekiyoruz. Ee, Evet. Ne konuşacağım bilmiyorum kesinlikle. Sen bir şeyler söylemek ister misin?
Nasıl geçti bu, bu süreç onu anlat.
Hı?
Nasıl geçti bu süreç onu anlat bakalım. Güzel miydi? Keyifli bir şeyler yaptık mı?
Keyifle geçiyor.
Adayı beğendim mi?
Adaya ilk gelişim değil yani.
Olsun, yine de beğendim mi?
<laughs> Evet, ada çok güzel.
Ne güzel.
Bayağı keyifli. Çok sıcak ama inanılmaz sıcak.
Ne oldu? Ne veriyoruz?
Ee, dün bisiklet sürdük bayağı bir. Çok tatlıydı. Ee, hala bisikletimiz var. Bu akşama kadar yine süreceğiz. Burada çekimler bitince. Ee, böyle. Buradan sonra ne yapacağız?
Allah ne verdiyse yani. Yardıracağız. Bakalım. Göreceğiz. Beni çek, beni yüzümü çek.
Yüzümü çek. Evet, yüzümü çekiyorum. Bu çok garip bir alet. Evet. Evet, yeter.
Çekim neredeyse bitmek üzere. O yüzden de e, uğraşıyoruz, biraz koşturuyoruz şu an.
Evet.
Evet, selam.
Selam. Ee, çekim bitti gibi.
Yani işte bir dondurma çekeceğiz birazdan. Sonra yiyeceğiz.
Ve yiyeceğiz.
<laughs> Ondan sonra bitecek.
Sonra bisiklet süreceğiz.
Sonra bisiklet, biraz bisiklet süreceğiz. Beynimize güneş geçsin diye. Tam şuramızın içerisine güneş geçsin diye. Tutuklanıyoruz arkadaşlar. Polis geçti. <laughs> Ee, öyle. Keyifli bir çekimdi. Geldik işte bir gece kaldık burada. Ee, oteli de isteyenler için açıklamaya bırakırım. Onu da bakabilirsiniz. Ziyaret edebilirsiniz. Web sitesinde de fotoğraflarımı görebilirsiniz bir süre sonra. Ee, o şekilde geldik. Keyifliydi. Biraz dolandık dün gece. Biraz da bugün dolanacağız. Ondan sonra ufaktan döneceğiz. Çok işim var. Bu fotoğraflar editlenecek. Onun dışında yapmam gereken bir milyon yedi yüz altmış üç bin tane de işim var. Olsun, canımız sağ olsun. Değil mi?
Evet.
Ne güzel.
Çok güzel.
Lay lay. Buyur aşkım. Seni çok seviyorum.
Niye burayı kestin?
Lay lay. Yok, kesmeyeceğim. Kediye bak, kediye bak.
Ee, mesela bu tam bir sevgi arsızı bir kedi var.
Bir tane sarman var.
Ayağıma sürtüp duruyor. Çok tatlı.
Çıldırıyor böyle. Lay lay.
Evet. O zaman bisiklet sürerken de çekeriz birazdan.
Öyle bir durum. Aynen, biz bir bisiklet süreriz.
Hı hı.
Size de bir dondurma göstereyim de canınız çeksin. <laughs>
Bisiklete biniyoruz.
Evet.
Ben bineyim, beni çek bari.
Bak böyle bisikletle falan. Beni ezerek gidiyor.
Evet, beni çek.
Git bakayım.
Yokuş aşağı sonra...
Gidiyor. Fa- gidiyor, geri gelmiyor bir daha be. Ne yapayım kardeşim, çocuk eğlendiriyoruz. Buradan haberi yok. <laughs> Ne diyorsun diyor da. Vlogda görürsün. Söylemeyeceğim, vlogda görürsün. Hadi bay.
Ne dedi?
Güzel bir yere gidersek söyleriz.
Ne dedi?
Aynen, onlar söyler sana.
Cevap. Evet, cevap. Aşağı yazı falan <laughs> diyor. O yüzden izleyemeyecek çünkü.
Yorumlara bırakın hemen falan. İnanılmaz, bir anda YouTuber olmuşlar. İyi, evet. Hadi biz birazdan güzel bir yere gidersek size gösteririz.
Tamam, hadi kapat.
I can't change this feeling, babe, like all the times you slipped away, but I won't.
Go, 'cause I'm in love, for better worse, I'm holding hope. So tear me down, wear me thin, show you I am still your man. I swear it's true, the things I do, well, don't you feel it too? Don't you ever wonder what it is that I believe? Why you're tearing my heart and killing my dreams? I've been holding these
Ha, bisiklet giremezdeyiz zaten şu an. Şurada bisiklet giremez yazıyor. Görüyor musunuz? Görmüyor musunuz? Galiba görmüyorsunuz. Şundan almak lazım aslında. Ama işte sırf adaya gelebilmek için bundan almak da mantıklı değil. Değil mi? Değil mi Cansu? Evet. Ne yapacağız? Bence ufaktan dönebiliriz. Çünkü
Bir yerden bir ara sokaktan sahile kaptırmaz mıyız?
sahilde bağlanmıyor yani öbür tarafa, hatırlıyor musun?
Okey. O zaman çok da yokuş olmadan dönelim. Yani.
Bence. <laughs> Çünkü gebereceğiz yoksa.
Asla yokuş değil yani. Çünkü geriye bak.
Gebereceğiz. Bak. Şu teller görünüyor mu bunlar? Görünüyor mu?
Beni çek, beni çek. Beni çek.
Görünüyor galiba. Geberiyoruz. Geberiyoruz. Evet, o umurunda değil dünya. Takıl Instagram falan.
Salak. Ne zamandır çekiyor?
Al yeni. Arkadaşlar, Büyükada'ya gelmeyin. İstanbul'dan da uzağa gidin. Hava çok sıcak.
Yani İstanbul'da farklı mı sanıyorsun? Adayla çok
İstanbul'dan uzağa gidin diyorum o yüzden.
Büyükada'ya gelmeyin demene gerek yok.
İşte İstanbul'dan da uzağa gidin diyorum o yüzden. Büyükada İstanbul ya. Bir anda kafa atıyorlar böyle. Keçilermiş. Ee, evet.
Hadi içsene şeyini, sütünü.
Fıtımdan içeceğim şimdi. Uludağ Frutti Extra.
Viral almışlar.
Falan. Viral böyle bir anda. Arkaya bakın. Evet. Bu kadar yani, bakın. Giderken belki üç beş bir şey daha çekerim. Bu da öyle bir video olur. Outro'yu şimdi mi yapayım? Çıkış şimdi yapsam mı?
Hı.
Videoyu beğendiyseniz eğer beğenip abone olmayı... Buramda ne var benim ya? Neyse. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Elde böyle. Tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Evet. Bir şey demek istiyor musun?
Yok.
Çok güzel. Bence de yok. Hadi bay.
Color coded just to keep me sane. My world is finally Starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow. Expect to have the universe.